Acemilikte asker 3 ay talim yapıyor. Ondan sonra da iki filama arasında yürüyüş var. O yürüyüş tescildir. Ben artık acemiliğimi bitirdim. Asker olmaya liyakat kazandım. İnsan hayatı da sinni tekliften 15 yaşında bu yürüyüş başlıyor. Eceli fıtraya kadar Allah ne kadar ömür vermiş? 40 sene mi, 70 sene mi, 80 sene mi o bilinmez. Yürüyüş. Mütefekkir bir Müslümanın bu noktada iç dünyasını tanzim etmesi lazım. Nasıl yürümek lazım? Birinci şart, ilk ve lazım müeyyide şu yürüyüşte imanla yürü. Müminane yürü. İmanla yürü. Allah imanımızı ebedi etsin. Peygamberimiz bak ikaz ediyor ya. İnsan diyor gider gider cennete bir karış kalır cehenneme düşer. Ya da gider gider cehenneme bir karış kalır. Tövbeyi nasıl eder? Allah'a döner. Allah da onu affeder. İmanla yürü. Başka?
Şuur kelam.
Şakirane yürü. Şükreden bir kul. Arifane yürü. İrfanla yürü. Mütefekkirane tefekkürle yürü. Azami dikkat ve teyakkuzla yürü. Hani bazı zatlar demişler ki Sırat Köprüsü orada geçilmez. Sırat Köprüsü burada geçilir. Gözünde şuur, hayatında istikamet. Kulluk ciddiyeti varsa sıratı burada geçersin. Ama lakaytlık var, laubalilik var. Namaz eksik, ibadet eksik. Dünyanın cazibesi almış götürmüş. İçini yıkmış, ruhunu kirletmiş, maneviyatını bombardıman etmiş. O sıratı nasıl geçecek ya? Demek azamı teyakkuzla, azamı dikkatla, azamı ihlasla, azamı saffet ve samimiyetle adım atmak.